Evet, Cadılar Bayramı safsatasına Atatürk'ü de alet etmişler. Bir grup genç e, Cadılar Bayramı ya kutlamaya gidiyor ya kutlamadan dönmüş. Acayip acayip boyanmışlar, kıyafetler böyle vampir görünümünde. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa diyor. Bir kere siz ne Atatürk'ü anlamışsınız, ne Türkiye'yi anlamışsınız, ne Cumhuriyet'i anlamışsınız. Siz hiçbir şey anlamamışsınız. Bomboş bir kafayla, bomboş bir kafayla neyi kutladığınızı da bilmiyorsunuz. Atatürk derken de ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bu Cadılar Bayramı safsatası her sene maalesef bizim ülkemizdeki insanlar tarafından kutlanıyor. Fakat bunu görünce dedim ki ya dedim bak bunu kalkıyorum mesela muhafazakar kesimden birisi yapsa topa koyarlardı. Vay Atatürk'ü sen oraya mı layık görüyorsun? Şahsen ben Atatürk gibi bir milli kahramanı Cadılar Bayramı figürünün ve kostümlerinin arasında o şekilde kötü bir şekilde ağızlarına almalarını asla tasvip etmiyorum ve bana göre bunun bir Atatürk'ü koruma kanunu diye bir şey var ya, bence e, bunu da e, bir gündeme getirmek lazım. Yani her yerde her şeyin önüne arkasına Atatürk'ü koyarak sanki Atatürk öyle, Atatürk size Cadılar Bayramı'nı mı kutlayın dedi. Değil mi? Ama bizim ülkemizde önce bu işte sosyete dediğimiz kesimde bu Cadılar Bayramı hala kutlanıyor. Okullarda etkinlik olmaya başladı. Çok enteresan. Yani bu bizim kültürümüzde var mı? Ama herkes şunu kabul etsin. Maalesef bizim kültürümüzde başka kültürlerin yaptığı her şeye balıklama atlamak diye bir şey var. Biz Türk milletiyiz. Gurur duyuyorsunuz. yirmi dokuz Ekim'i daha kutladık. Siz kendi kültürünüze özgü bir şeyleri yapmıyorsunuz ama başkalarının kültürünü yapıyorsunuz. Bunu çocuklarınıza da yaptırıyorsunuz. E sonra ne oluyor? Kültür yozlaşması dediğimiz şey oluyor. Aynı şey dinde de oldu. Ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman ama İslam'dan haberleri yok, bilgileri yok. İslam'la alakalı bir şey söyledikleri zaman çoğu neredeyse imandan çıkacak, dinden çıkacak ama ben Müslümanım diyor. Ha, Müslümansın, İslam'ı bilmiyorsun, Türksün, kültürünü bilmiyorsun ama yabancı milletin kültürünü bir güzel alıp bir güzel uyguluyorsun. Şimdi Cadılar Bayramı, Sevgililer Günü, baby shower'lar, isim koyma, yani bunları kimleri etkiliyorlar biliyor musunuz? Bak onların kendi kültürü, kültürlerine sahip çıkıyorlar. Sahip çıktıkları gibi yayıyorlar. Peki sen Türk vatandaşı kardeşim, ey cemaati Müslümin, sen kültürünü yaymak için neler yapıyorsun? Onların kültürünü yaymak için her şey yapıyorsun. Şimdi bizim ailemizde bir buçuk yaşında bir kızımız var. Onun da hafta sonları gittiği etkinlik grubu var. Her hafta etkinlik grubu ne yapılacak ee, söyleniyor. Çok enteresan. Ee, bu, bu cumartesi, yani geçtiğimiz cumartesi yirmi sekiz Ekim günü etkinlikte Cadılar Bayramı ve Cumhuriyet Bayramı'nı birlikte kutlatıyorlar.
Anne ve baba da diyor ki hayır diyor, biz diyor çocuğumuzu böyle ne Cumhuriyet Bayramı'nı e, Cadılar Bayramı'nla kutlatırız. Zaten ne de Cadılar Bayramı'nı tek başına kutlatırız ve çocuklarını o gün o etkinliğe götürmüyorlar. Ben kendilerini tebrik ettim. Niye? Cumhuriyet Bayramı'nı kutla o gün ya. Niye Cadılar Bayramı'nla Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorsun? Sonra fotoğraflar gelmiş. Çocuklar da Cadılar Bayramı kıyafeti, elinde Türk bayrağı. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Bak bu önce dedim ya, sosyete bunu yapıyordu. Bu yavaş yavaş halka indi. Bak şimdi çocukların, çocuklara bir kere bir buçuk iki yaşındaki çocukların etkinliklerinde niye Cadılar Bayramı kutla, kutlanır? Niye böyle bir şey yapılır? Bence buna ya e, bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın ya da e, Aile Bakanlığı'nın e, e, bu çocukların oyun grupları, yuvalara falan bunların yapılmaması için bir talimat falan vermesi lazım. Diğer taraftan da o acayip acayip giyinmiş vampir görünümlü kişilerin ağzında Atatürk'ü her yerde anmayacaklarının da bir kanuni yaptırımı olmalı. Madem ki Atatürk'ü koruma kanunu var bu ülkede. Sen Atatürk'ü vampir gibi giyinip alkollü müsün değil misin? Bir acayipler, sosyal medya hesaplarımdan paylaştım, görürsünüz. Bunu paylaşmamaları lazım. Yani Atatürk'ün de ismi her yerde anılmaması lazım. Ama dedim ya, bu kültür yozlaşmasına balıklama atlıyor Türk milleti. Kusura bakmayın yani. Ha Müslüman ama İslam'ı bilmiyor. Öğretmiyorsunuz çocuklarınıza küçükken. Namaz öğretme, onu öğretme, bale öğret, Cadılar Bayramı öğret, onu öğret, bunu öğret, doğum gününü öğret, şunu öğret, bunu. Her şeyi öğret. Anladın mı? Ama kendi kültürüne veya kendi dinine ait şeyleri öğretmezsen onlar da neyle büyüyorlarsa büyüyünce o kültüre sahip çıkarlar ve ne kendi kültürü ve dini gibi olabilir, ne başkasının kültürü ve dini gibi olabilir. Arada saçmalar, ondan sonra işte kalkar metroda o manyak kıyafetlerle, uygun olmayan kıyafetlerle Atatürk'ü ağzına alır. Yarın öbürü de gider, biliyorsunuz geçen ben eleştirmiştim. Yani dini bir e, ritüeli kutlama, eğlenceyle kutlamak olmaz. Anlatabiliyor muyum? İşte ne o? E, tesettüre girme partisi. Olmaz. Onun hayırlaması olur. Sonra dedim hatim duası da şöyle olur. Nitekim de sonra Çanakkale'den biri geldi. Hatim, hatim kutlamasına gittik dedi. Duasına anne kuaförden çıkıp gelmiş falan filan. Yani bir her şeyin yeri ayrı. Tamam, okey, ama bizim asıl sorunumuz biz kendi kültürümüzü, anlatabiliyor muyum? Ve biz kendi dinimizi çocuklarımıza ne kadar öğretiyoruz sorgulayın. Ben öğrettiğimi düşünüyorum. Eksiklerim olabilir ama Benim eksiğim başörtüm demiyorum, tesettürüm de demiyorum. Çoğu başörtülüden daha tesettürlüyüm. Olmayabilir ama hassas çizgi. İşte Cadılar Bayramı'na da ailenin bir buçuk yaşındaki bebeğini ya da beş yaşındaki çocuğunu biz götürmeyiz. Onları kutlamayız. Cumhuriyet Bayramı aynı çocuk bir buçuk yaşında uyku saatiydi ama sitede yirmi dokuz Ekim kutlamaları vardı. Uykusunu saatini geçirip çocuk elinde bayrak sitedeki Cumhuriyet Bayramı kutlamasına çocuğu götürüyorlar. Ben de bunun annesini ve babasını tekrar buradan tebrik ediyorum. Çocuk neredeyse çocuğu neyle büyütürsen kendini oraya ait hisseder. İnsanlar, büyük insanlar bile bir süre sonra öyle oraya ait hissediyor. Değil ki çocuklar. Bu yüzden efendim dedim ya, bu Cadılar Bayramı safsatasını artık iyice korkuyorum yani Cadılar Bayramı'nı tesettürlü demeyeyim de başörtülü bir grup çağıracak birileri gidip orada Cadılar Bayramı kutlanacak. Çünkü yılbaşı kutlamalarına gidiyorlar. Başörtülü, tamam mı? Kadınlar kutlamalara gidiyorlar. Ayrı bir konu. Nasıl ki e, Avcılar Belediyesi'nde biliyorsunuz kadınlar mezdeke oynayarak yirmi dokuz Ekim kutlanır mı ya? Yazıklar olsun ya. Onun gibi. Sen Cadılar Bayramı'nı kutla, o acayip kıyafetlerle, vampir kıyafetleriyle Atatürk'ü ağzına al. yirmi dokuz Ekim'i kutlayacağım diye yüz tane kadını çalıştır. İçinde yine başörtülüler var. Veya başörtüsü fark etmez. O kadınlar mezdeke kıvıra kıvıra yirmi dokuz Ekim. Bu mudur ya? Seviye bu mudur ya? Bu mudur ya? Evet. Herkes kendine çeki düzen versin. Son olarak şunu söyleyeyim ve tekrar ederek söylüyorum. Bir, Türk'üm diyorsunuz, kendi kültürünüzü, tarihinizi bilmiyorsunuz. Çocuklarınıza öğretmiyorsunuz. Siz öğrenin, çocuklarınıza da öğretin, kendi kültürünüzle büyütün. Bayramlar, milli ve dini bayramlar bunlar için var. Daha birçok etkinlik. İki, iki, kendi kültürünüzün etkinliklerini beğenmeyip Avrupa, Batı'nın o saçma sapan şeylerine balıklama atlıyorsunuz. Ondan sonra benim çocuğum niye böyle oldu? Niye öyle olmasın? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Hazreti Rabia gibi mi olacak veya Hazreti Ömer gibi mi olacak senin oğlun? Batı'nın bütün kültürünü al, kendi dinini öğretme, ibadetini öğretme. İbadet yok. Müslümansın, ibadet bilmiyor. Gusül abdesti bilmiyor, namaz abdesti bilmiyor. Kadınlar ellerinde takma ojelerle zaten gusül abdesti olmuyor onunla. Bunlar bunlar. Sonra niye bu çocuk böyle? E niye? Ona benzeyecek tabii. Sana mı benzeyecek? Evet efendim. Şu sözü tekrar edeyim. Batı'ya özene özene özümüzü kaybettik. Oysa ki biz Batı'nın gıpta ettiği, hayranlık duyduğu bir medeniyettik. Görüşmek üzere.